Yaz tatilinde Selin ve Deniz büyük babasının dağ evine gelirler. Bir gün iki kardeş köpek şahin kuşu ile gezmeye başlarlar. Epey yol aldıklarında Deniz havada bir güvercin görür. Ablası Selin'e şahin kuşu bırak uçsun der. Hemen sonra şahin kuş güvercinle beraber geri gelir. Deniz güvercinin ayağın sarılı bir kağıt görür. İkisi de şaşırır, Selin kağıdı alır bakar ama yazılan gizemli ve haritalı bir belgedir.
Abla şahin kuşu serbest bırak, havada güvercinler var, bize getirebilirler.
Aa, bu bir mesaj ve harita ne olabilir?
Bu hikaye bitmedi çünkü mesajı çözemedi. Bu bir bilene gösterip mesajı çözmeye çalışacak.